Ne kadar oldu? Biraz daha. Peygamber aleyhissalatü vesselam kalbinde zerre kadar kibir olan kimse o cennete giremez. Sahabenin biri insan elbise ve ayakkabısının güzel olmasını arzu eder deyince şunları söyledi. Allah güzeldir, güzeli sever. Kibir ise hakkı kabul etmemek ve insanları küçümsemektir. Müslim ve İman yüz kırk yedide geçiyor. Bizim anladığımız kibir değilmiş demek. Onun için koydum. Hani kibiri bak hemen e, lügat manasına bakarsan adamlar var ya böyle Arapçayı biliyor. Hadisi ve ayeti tercüme ediyor. Ahkam çıkarıyor. La kardeşim eğer Arapçayı bilmekte müçtehit olsaydı, muhaddis olsaydın, müçtehitle muhaddisler niye farklı? Yani hadisi İmam-ı Azam Efendimiz müçtehittir. Tamam mı? E, muhaddisun değil yani. Muhaddislerden de şey yapıyor. Şimdi aynı zamanda muhaddis de olması lazım da fakat muhaddisin uleması ayrıdır. E, itikat imamı ayrıdır. Amelde ayrıdır. Kıraatta imam ayrıdır. Hadis imamları ne muhaddisun denilir. Şimdi sen meal verdin. Bir bakıyor kafana uymadı. La kardeşim onun sucunun, gusunun, hattın, battın, zahrun, hattun, mattun, muttalaun. Peki bunun mertebeler sen nerede, ben nerede bileceğim ki? Bak ne güzel demiş. Kalbinde zerre kadar kibiri olan kimse cennete giremez. Çıplak al bakalım bunu. Hakikaten. Kibir ne anlıyorsun? E o, senin anladığın gibi o anlatılıyorsa o zaman kimse cennete giremez. Senin anladığın kibirse oysa. Hani var ya başka bir misal veriyorum. Gördüğünüz bir yanlışı imanı kamil olan ne yapar? Fiilen, müdahale et, elinle. Olmazsa dilinle, olmazsa kalbinle, o da yoksa imanın yok diyor. E şimdi sopa alalım dışarı çıkalım. Ha? Meali bu. Ha ne demekmiş? Elinle makamı halifelere aitmiş. Yoksa fitne olur. Dilinle, e pa çıkalım kardeşim ne biçim yapıyorsun ya bacım o ne biçim giyiniyorsun? E, dilinle söyle diyor. E demesen şimdi ne olacak? İmanım olmayacak dersen fitne olacak. Dilinle de söylemek alimlere mahsusmuş. Kalben de buğz etmek senin ve benim gibi adama lazım. Ya gördün mü makamını? Ma- mealini aldın olmadı işte. Kalbinde zerre kadar kibri olan cennete giremez. Sahabe dedi ya Resulallah ayakkabı alıyoruz. Ki efendim elbise giyiyoruz. İnsan da keyifleniyor da fiyakası artıyor. O zaman düzel şey yapıyor diyor ki kibiri izah ediyor. Kibir ise hakkı kabul etmemek ve insanları küçümsemektir. Böyle. Biz onların bedevilerin, kölelerin inandığı dine mi inanacağız?
Kibir ya. Ya. Başka, kişilerin sözlerine değil yaptığı işlerine bakınız. O işinin aynası.